Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere malumunuz elli C C motosikletler artık piyasada çoğaldı ve insanlar bir elli C C ile uzun yola çıkma düşüncesine girebiliyor. Fakat nelere dikkat etmeliyiz veyahut da nelere, e, yola çıkmadan neler yapabiliriz gibisinden böyle sorular almaya başladım. Zaten artık sezon açıldı, motosiklet sezonu açıldı. Havalar da ısınmaya başladığı için böyle sorular gündeme gelebiliyor artık. Onun için sizlere elli C C ile uzun yola çıkılır mı çıkılmaz mı ve çıkarken nelere dikkat etmeliyiz, bu konu hakkında bir video hazırlamak istedim. İsterseniz detaylı olarak videomuza geçelim. elli C C'ler ile uzun yola çıkılır mı? İlk önce bu sorudan başlamak istiyorum. elli C C ile arkadaşlar yola çıkılır. Fakat malumunuz piyasadaki elli C C'lerin çoğunluğu orijinal elli C C değil. elli C C bir scooter'a baktığınız zaman seksen C C veyahut da yüz yirmi beş C C olarak karşımıza çıkıyor. Ve kapa baktığımız zaman yüz on C C veyahut da yüz C C veyahut da yüz yirmi beş yüz otuz beş C C arasında bir güce sahip olarak satılıyor. Aynı bizim, e, T K sıfır üçe baktığımız zaman C G tarzı motosikletler de var biliyorsunuz, Kuma'nın, e, Aurora'nın. Bu tip motosikletlere baktığımız zaman bunlar da zaten orijinalinde elli C C değil. Sonradan yüz yirmi beş C C'ye dönüştürülüyor. Hatta T K sıfır üçleri yüz elli C C, yüz seksen beş C C yapan arkadaşlar da var. Onun için yani orijinal bir elli C C değil, yüz yirmi beş C C olarak konuşacağım. Ama bizim ruhsatta motorumuz elli C C. O yüzden de başlığımız elli C C olarak çıkıyor arkadaşlar. Şimdi elli C C ile biz uzun yola çıkabilir miyiz? Kesinlikle uzun yola çıkabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Fakat elli C C motosiklet normal bir, e, iki yüz elli C C veya da iki yüz C C motosiklete baktığımız zaman uzun yolda bizi nasıl tatmin eder? Öncelikle arkadaşlar uzun yola çıkarken şimdi ilk önce aileniz de olsa başta çevrenizdeki arkadaşlarınız da olsa size diyecekleri şey öncelikle şu elli C C ile uzun yola gidilir mi? Neden gidilmesin? Neden elli C C'ler küçük görülüyor? Biliyorsunuz bende önceden Xbox vardı. Ben Xbox ile, e, günübirlik yaklaşık iki yüz elli kilometre yol gittiğini biliyorum. Yani bir gün içinde.
Bir gün içinde iki yüz elli kilometre yol gittiğimi biliyorum ben. Hem de uzun yol, sıcak hava. Yaklaşık e, Ağustos ayı mıydı, Temmuz ayı mıydı? O aralarda Karabük'ten ben e, Bartın Amasra'ya gittim ve geri geldim. Fakat bu süre zarfında nelere dikkat ettim? Şimdi arkadaşlar öncelikle <clears throat> öncelikle motosikletimizi uzun yola vuracaksak, uzun yol tecrübemiz yoksa sizlere diyeceğim, zaten şehir içi motosikleti kullanıyorsunuz değil mi? Bir on kilo, on kilometre, on beş kilometre veya da on beş yirmi dakika, yarım saat bir mesafelerde motosikleti kullandığınız zaman ne oluyor? Motor artık bir ses değişmeye başlıyor. Anlıyorsunuz ki motor dinlenmesi lazım. Bu biraz da şehir içinde bir iki üç, bir iki üç, yani dur kalk dur kalk diye tabir edersem bu yüzden bunu yapabiliyor. Uzun yola çıkmadan arkadaşlar biraz bir e, tecrübeniz olmasını isterim. Yani direktmen ben ha hurra elli cc ile veyahut da işte bir T K sıfır üç ile bir <clears throat> e, scooter ile, kap ile uzun yola çıkayım demeyin. Kendinizi bir deneyin. Kendimi nasıl denerim? Öncelikle çevrenizi beğendiğiniz yerlere gidin. Nasıl yerler? Size mesafesi otuz kilometre, kırk kilometre olan yerlere gidin. Giderken de tavsiye, örnek vereyim, kırk kilometre mi gideceksin? yirminci kilometresinde bir on dakika mola ver. O gittiğin yirmi dakikalık sürede hem bu on dakika molanın veya da beş dakika molanın sana nasıl iyi geldiğini, çünkü oturuş pozisyonu önemli. Oturuş pozisyonunda küçük C C motosikletler olduğu için titreşim olabiliyor ve titreşimden kaynaklı da vücudumuz yoruluyor. Onun için o beş dakika mola sana ne kadar iyi geldiğini anlayacaksın bir. İkincisi, <clears throat> motosikletimizin beş dakika dinlenmesinden sonra nasıl motora bir e, artı kattığını göreceksin. Artı katmasından şunu ifade edeyim. Yani motor e, dip gaz basa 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 gidersen eğer motorda ısınmalar ve şişmeler meydana gelecek. Onun için sen o beş dakika molanın değerini çok iyi anlayacaksın. Onu baştan söyleyeyim. Daha sonra molalarınızı iyi ayarladıktan sonra yola çıkmadan önce benzininizi kontrol edin. Deponuzun durumuna göre T K sıfır üç yaklaşık on altı litre civarında alıyor ve on altı litre ile hani bir üç yüz kilometre rahat gidip gelebilirsin yedek depoyu açmadan. Onun dışında bak bak ters yönden girdi. Ters yön, ters yön.
Bazen trafiktekileri gerçekten uyarmamız gerekebiliyor. Neyse. Benzin sıkıntınız varsa arkadaşlar yine de hortum patlar, bir şey olur. Siz yanınıza küçük e, su şişesi kadar bir benzin alın. Hele ki kap motosikletler için söylüyorum, skuterlar için söylüyorum. Yaklaşık e, üç dört litre arasında benzin aldıkları için bunlar e, sıkıntı yapabilir. Daha sonra gideceğiniz yolu ilk defa gidiyorsanız eğer fazla hız yapmayın. Yani deneme amaçlı dahi gitseniz fazla hız yapmayın. Çünkü ne ile karşılaşacağınızı e, bilemezsiniz. Onun dışında öncelikle motorumuzun bakımının yeni yapıldıysa dahi bakımlarını yapın. Yani bakımları e, beş yüz kilometre oldu işte gideyim geleyim. Kardeşim ne olur ne olmaz. Sen kendini iyi düşünmen lazım ve motorunu da iyi düşünmen lazım. Onu söyleyeyim. Motosikletlerin uzun yolda sıcak havada eğer gidiyorsak lastiklerini e, otuz iki, ben önü mesela otuz iki basıyorum, arkaya otuz dört basıyorum. Uzun yola gideceğim zaman bunu önü otuza çekerim, arkayı otuz ikiye çekerim. Çünkü sıcak havada hava genleşeceği için ve hava sürtünmesinden dolayı da lastiğin yerle sıcak sürtünmesinden dolayı da bir ısınma ortaya çıkacağı için hava olayını lastiklerdeki bir tık düşürebilirsiniz. Bu kontrollerinizi yaparken zincir ayarınızı dikkat edin arkadaşlar. Zincirinizi çıkmadan eğer bir gevşeklik varsa zincirinizi gerin. Ve çıkacağınız zaman yola hava durumunu kontrol edin arkadaşlar. Hava durumuna bakın, ona göre üstünüze yağmurluk alın derim. Eğer yağmurluk alamazsanız dahi bu çöp poşeti bulun veyahut da bu çöp poşeti tarzında olan çöp poşeti tarzında olan e, şeyler var. Bu arada T K sıfır üçün frenleri güzelmiş arkadaşlar. Yani kısa mesafede ışıklarda durabildik. Ee, bu çöp poşeti tarzında ince plastik yağmurluklar var. Onlardan bir tane arka, ta-, arka tarafınıza sepete koyabilirsiniz. Lastikleri söylemiştim hava olayını. Bir de yanınıza küçük bir lastik kiti alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer dubleksi çevirdiyseniz lastik kiti işinize yarayabilir. Eğer şamiyelliyse de, e, iç lastikleriniz, onu da arkadaşlar rahatlıkla değiştirebilmeniz için bir aynı bisikletlerde olduğu gibi bir kit alabilirsiniz. Şuradan bir sıyrılayım.
Konuyu arkadaşlar şöyle bir güzel toplayacak olursak elli cc ile yola çıkılır. Onu söyleyeyim. elli cc ile yola çıkılır. Yani şunu söyleyeyim, yol açık, yol açık. Yol açık, yol açık. Motorunu tam gaz zorla, kısa mesafe zorla. Rampa mı çıkacaksın? Rampada yüz yetmiş beşlik gaz aç. elli cc için konuşuyorum. Düz yolda uzamak mı istiyorsun? Uza. Fakat fazla da motorunu yorma. Sen ne kadar bunlara dikkat edersen motorda gidemeyeceğin yer yoktur. Benim sizlere uzun yol hakkında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekerinize taş değmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.